Kabak deyip geçmeyin, herkes bu tarife bayılıyor. Tarifimiz için iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuzu iyice karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz malzemenin içerisine bir tutam dereotu doğrayalım. Bir su bardağı da un ilave edip malzemeleri tekrar karıştıralım. iki adet kabağın kabuklarını yıkadım ve kabuğuyla birlikte rendeliyorum. Rendeledikten sonra da iyice suyunu sıkıyorum. Bir kalıp beyaz peyniri de hazırlamış olduğum hamur harcının içerisine ekliyorum. Suyunu iyice sıkmış olduğum kabakları da hamur harcına ekleyip iyice karıştırıyorum. Fırın tepsisinin her yerini bol yağla yağlıyorum ve karıştırmış olduğum hamuru içerisine döküyorum. Kabakla harcımızı borcamın her yerine yayalım. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecede içerisi hamur kalmayacak şekilde pişiriyoruz. Pişmesinden beş dakika önce çıkarıyoruz. Üzerine rendelemiş olduğumuz kaşarı serpiştiriyoruz. İstediğiniz kadar serpiştirebilirsiniz. Ve tekrar fırına verip kaşarlar kızarana kadar daha pişiriyoruz. Fırından çıktı. Üzerine de yine dereotu ya da maydanozla süsleyebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra dilimlere ayırıp servis edebilirsiniz. İster kahvaltıda, isterseniz acıktığınız her an yapıp tüketebileceğiniz harika bir kabak yemeği, kabak böreği desek daha doğru olur. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.